İyi günler örgü sevenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte özellikle genç kızların, aynı zamanda orta yaşlı hanımların da çokça tercih ettiği ressam bere çalışması yapacağız. Dikişsiz bir bere çalışması olacak. üç numara misinalı şiş kullanacağız ve Nako inci bebe ip kullanıyorum. İplik numarasını video esnasında fotoğraf olarak paylaşacağım sizlerle. Ağız kısmından başlayacağız beremize ve dikişsiz öreceğiz dönerek. yüz otuz ilmekle örgümüze başlayacağız ve düz örgü örerek dokuz sıra bere çalışmamızı başlatmış olacağız. dokuz sıra düz örgü ördükten sonra şimdi eksiltme işlemi yapacağız. beş ilmekte bir eksiltme yapacağız. beş tane ilmek ve altıncısında iki ilmeği bir araya alarak eksiltiyoruz. beş tane ördüm.
Altıncısını da eksiltiyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Eksiltme işlemini de tamamladıktan sonra şimdi lastik örgü yapacağız. iki ters iki düz lastik örgü çalışacağız. iki düz, iki ters, bu şekilde iki ters iki düz lastik örgüyü on iki veya on beş sıra boyunca örmeye devam edeceğiz. Bu beremizin baştaki lastikli kısmı olacak. Bu nedenle on iki veya on beş dedim. Yüksekliğine siz karar verebilirsiniz. Daha uzun bir lastik de isteyebilirsiniz. Ama ortalama on iki ve on beş sıra boyunca iki ters iki düz lastik örgü biçiminde örgümüze devam edeceğiz. on beş sıra lastik ördüm. Şimdi artık bu sıradan sonra örnek kurulumuna başlayacağım beremde. Ama bu sırada bir sıra düz örgü geçeceğim. Aynı zamanda da beş ilmekte bir arttırma işlemi yapacağım. beş oldu. Şimdi evet, altıncı ilmekte bir arttırma.
Altıncı ilmekte bir artırma. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bir sonraki sırada örnek kurulumu yapıyoruz. Arka yüzde desenimizi kuruyoruz. Bir ters, bir ters, üzerine sar. Aynı ilmekten bir ters daha, üzerine sar, bir ters daha. İpi arkaya alıyoruz. Bu önemli. İlmekleri tekrar geri şişe alıyorum. İpi öne geçiriyorum. Ve fazladan çıkardığım ilmekleri ters biçimde eksiltiyorum. Bir ters, bir ters, üzerine sar, bir ters, üzerine sar, bir ters. İp arkaya, Böylece sıra sonuna geldim. Şu anda örmeye arka yüzden, yani ters yüzden devam ediyorum. Ön yüze geçerek öreceğim biraz sonra. Örneği kurduktan sonra bir sıra aynı yüzden, hep tersinden devam ediyoruz örgüye. Bir sıra ters yapıyoruz. Bütün sıra boyunca örnek kurduktan sonra bir sıra ters örgü yapıyoruz. Bir sıra ters örgüden sonra yine örneğimizi kuruyoruz. Bu kez yaptığımız nohutların üzerine değil, aradaki bir ilmeğe nohut çalışıyoruz. Bir, üzerine sar, iki, üzerine sar, ip arkaya.
Nohutun üstündeki ilmeği ters örüyoruz. Aradaki tek ilmeğe nohut çalışıyoruz. Örneğimiz bundan ibaret. Ters yüzden çalışıyoruz. Bir sıra nohut yapıyoruz. Bir sıra ters örgü geçiyoruz. Ön yüzdeki görselimiz de bu. Bu şekilde altı tane nohut örneği yaptığım zaman şimdi eksiltmelere başlayacağım beremde. beş tane eksiltme noktası belirleyeceğim ve e, berenin tepe kısmını oluşturacağım. beş noktadan eksilterek bir beşgen biçiminde tepeyi sonlandıracağım. Bunun için e, benim şu anda yüz yirmi ilmek sayım. yüz yirmiyi beşe bölüyorum. yirmi dört ilmek. yirmi dört ilmekte bir işaret koyuyorum. Sizin de e, ilmek sayınız kaçsa beşe böleceksiniz. Ve e, o kadar ilmek sayısında bir işaret koyacağız. Bu işaretlerimiz bizim eksiltme noktalarımız olacak. Sayıyorum yirmi dört ilmeği. yirmi dört. İşaretliyorum. Bu şekilde işaret noktaları oluşturuyorum.
Ve şimdi yine örgüme devam edeceğim. İşaret noktalarına geldiğim zaman da sadece örneği kurduğum sırada eksiltme yapacağım. Bir sonraki ters örgü sırasını normal bütün bir sıra boyunca ters örgü olarak devam edeceğim. Sadece işaretli noktalarda nohut örneğini yaparken üç ilmeği bir araya alarak eksiltme yapacağım. Örneğime devam ederek işaretli noktaya kadar geldim. beş noktadan bir tanesi. Ve şimdi işaretli ilmeği ortada olacak şekilde bir sağdan bir de soldan üç ilmeği bir araya ters biçimde eksilteceğim. Eksiltmemi yaptım. İşaretli noktalardan sadece nohut örneği yaptığım sırada eksilterek ilmeklerimi neredeyse bitecek hale getirdim. Ancak artık bu noktada e, bu şişi kullanamayacağım. Çünkü öremiyorum. Güçlük yaratıyor. Bu durumda çorap şişlerinden yardım alacağım. Eksiltmelerime artık bu şişler yardımıyla devam edeceğim. Ve her eksiltme noktasında iki ilmek kalana dek, yani bir nohut, bir de düz ilmek kalana dek eksiltmeme devam edeceğim. Ondan sonra tepe noktayı büzerek örgümü finalleyeceğim. Güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Güzel bir ressam beresi ortaya çıkıyor şu anda. Evet, şu anda ilmeklerimiz tamamen eksildi ve berem bitmek üzere. Her eksiltme noktasında beş noktada bir nohut, bir de düz ilmek kaldı. Her eksiltme noktasında iki tane ilmeğim var şu anda. Ve bunları eksilterek tepe noktasını yok edeceğim. Bu şekilde beremizi bitirmiş olacağız.
Bu klasik bir ressam beresi oldu boyut olarak. Eğer biraz daha salaş bir bere yapmak isterseniz eksiltmelere başlamadan önce ben altı tane nohut çalışmıştım. altı nohut yerine sekiz dokuz nohut çalışabilirsiniz. Biraz daha salaş bir bere olmasını tercih ederseniz eğer, bu tam bir klasik ressam beresidir. Umarım çalışmamdan memnun kalmışsınızdır ve ben faydalı olabilmişimdir. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen kanalımın bildirimlerini açmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Başka örgülerde görüşmek dileğimle sevgiyle kalın, hoşça kalın.